Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. En çok sorulan sorulardan bir tanesi de iç ekran değişimi mümkün mü? Evet arkadaşlar, iç ekran değişimi mümkün. Komple ekran değişimi yapıyoruz. Bütçenize göre değişiklik gösterebiliyor. Hangisini tercih ediyorsanız ona göre biz ekran takıyoruz ve sizlere sorunsuz bir şekilde teslim ediyoruz. İkinci sorumuz ise ekran mı cam mı olduğunu nereden anlarız? Eğer ekransa içerisinde çizgiler oluşmaya başlıyor ya da dokunmatiğinde problem oluyor. Bir sonrası da mürekkep lekeleri oluyor. Bu tarz problemler olduğunda ekranda komple ekran değişimi yapılması gerekiyor ama dokunmatikte problem yoksa, ekranın herhangi bir yerinde çizik ya da mürekkep lekesi yoksa sadece cam çatlamıştır. Bunu da komple cam değişimi yaparak kurtarabiliyoruz. Hem maliyet açısından çok daha iyi hem de orijinal ekranınız sizde kalmış oluyor. Üçüncü sorumuz ise bir ekran değişimi ya da cam değişimi ne kadar sürüyor ve ücreti nedir diye. Evet, tamamen duygusal kısmı bayağı bir soruluyor. İnternet sitemizde zaten fiyat listemiz var. Oradan ulaşabiliyorsunuz. Yani her modele göre değişiyor. 100 TL'den de başlıyor. 100 TL'ye de ekranımız var. Atıyorum 3000 küsürlere de ekranımız var. Hatta ve hatta 6500'e kadar çıkabiliyor. Marka ve modele göre değişiklik gösterebiliyor. Süre açısından da genellikle 30 dakika ile 1 saat aralığında değişim sağlayabiliyoruz. Bir diğer soru ise ekran değişiminde ya da cam değişiminde bilgilerim kaybolur mu? Arkadaşlar, ekran ve cam değişiminde bilgilerimiz kaybolmaz. Rehberimiz ya da tüm uygulamalarımız, işte fotoğraflarımız, müziklerimiz, yani cihazımızın içinde hangi veriler varsa bunlar kaybolmuyor. Nasıl kayboluyor? Sıvı teması varsa eğer cihazda ya da anakartta herhangi bir problem varsa, çok yoğun bir darbe almışsa biz bu verileri maalesef ki kurtaramıyoruz. Ama bunlar dışında herhangi bir problem yoksa sadece komple ekran değişimlerinde verilerinizin hepsi zaten cihazınızda kalıyor. Evet arkadaşlar, en çok sorulan sorulardan sonuncusu da ben il dışında yaşıyorum ama sizin mağazanızdan destek almak istiyorum. Bununla alakalı ne yapabilirim? Tabii ki de arkadaşlar çözümümüz mevcut. Kargo sistemiyle çalışabiliyoruz. Yurt içi kargoyla anlaşmalıyız. Ücretsiz ve kolay bir şekilde gönderim sağlayabilirsiniz. Aman dikkat, cihazlarımızı çok güzel bir şekilde saralım, gönderimini sağlayalım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Tabii ki de size faydalı bilgiler sunmaya devam edeceğiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.